Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyun oynayacağız. Kaç aydır çekmiyordum video, şimdi çekeceğim. Başlıyoruz. Açıl artık. Evet, açıldı. Play diyelim. Buna basacağız. Şimdi bakın aşağıda zıplama var, çiş yapma var, uçta var ve kaka var. Evde bayağı iyiymiş ha. İlk defa oynuyorum bu oyunu. Babaanne bir cımıklayabiliriz. Çok sinir edeceğimiz bir şey de yapabiliriz. Şöyle bakalım ne yapalım. Babaanne sen temizle, çok temizle. Dışarıda var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bayağı büyük yani bu ev. Böyle bir evim olsun istemiştimdir hep. Bakın mesela bak ne yapacağım ben. Bakın. <clears throat> Evet. Burada bunun adı neydi ya? Bomba. Burada hepsi hangisiydi unuttum arkadaşlar. Şuna basacağız. Şimdi gol atacağız. 1, 2, 3. Gol. Bu neymiş? Bura bayağı iyi ama hareket edemiyorum. Bu parkın çıkma yeri var mı? Aa, parka çıktım. <laughs> Oy. Gene reklam arkadaşlar gene. Şimdi reklamımızı biz izleyelim. Şimdi konuşmuyoruz. Ha, şimdi söyleyeceğim. Abone olmayı, like atmayı ve ziline basmayı ve paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Oynayacak mıyız? Bir oynayalım. Bitiyor. Hadi. Evet. Allah ben ama görmedim. Nereye giriyorum? Hadi. Aha.
Kayıyoruz. Kayamıyoruz. Bakayım o nasılmış. Böyle, böyle, böyle. Arkadaşlar bulamadım. Heh. Bu ne biçim kaydırak be? Çocuk olsam kaymam bundan. Bu ne be? Heh. Şimdi. Bura bizim garajımız. Burada fareler var. Bura bizim evimiz. Şura. Şurada şey başka komşuların evi. Bizim komşumuz. Arkadaşlar akvaryuma bir şey yapacağım şimdi. Kötü yaptım suyu. Of, gene reklam arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hadi ya, gel kalbime yat ya. Yandaki daha güzel yaptı. 10, 10, 29, 2, 2. Evet, yanlış söyledim. Biz de mi oynayacağız? Oynayalım. Bakalım. Hadi bakalım, hadi hadi. Şu. Bence bu. Aa, okula hazırlanacakmışız. Neyse. Bir şey olmaz. Hadi. Saç şu mu? Şu mu? Hadi bu. Yes, güzel oldu benim. Benimki bence daha güzel oldu. Hadi bakalım. Puan verin. Aa. Yere gene duruyoruz. Ne ya? Tamam. Balıklar öldü şimdi. Bakın. Şimdi pişirme zamanı.
Yes. Mutfak nerede ya? Arkadaşlar, mutfağa gören var mı? Ben burada mutfak falan görmüyorum. Demiyorum. Ne mutfak bura? Yok ama mutfak nere? Mutfak işte mi? Mutfak bura mı? Şuraya koyayım da. Aa, bu kedi. Arkadaşlar, bu kedi. Hala seviyor, anlamıyor. Atamadım bir türlü. Nerede bu? Ve arkadaşlar, bay bay.